Arkadaşlar bugün hesap çaldım. Hem de sallamadım. YouTube'dan çocuğun YouTube kanalının adı Capcut muydu? Yazdım, vallahi bu hesap çıktı. Arkadaşlar bakın sallamadım. Allah çarpsın ki vallahi bu hesap çıktı. Haberiniz olsun. Bu arada baktım az önce hiçbir kostüm yok. Alın arkadaşlar, resim de size kaldı. Grom mu yaparsınız? Cin mi yaparsınız? Vallahi ben bilmiyorum. Bu arada bellesi yeniymiş. Başlıyoruz arkadaşlar şuradan. Tabii ki de ben en çok kupaya bastım. Haydut buldu var. Bu Rock, Shelly, o. Sadece bir iki kostümü vardır arkadaşlar. Böyle El Primo, Rosa 800. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bu arada hesabım, YouTube kanalımın hesabım 2 yıldır var galiba, bir ara söylemiştim. Tabii ki de. <clears throat> Şu anda 4 abonem var. Yani normalde fazladır da. Gale, 8 bit, Lou, Emz, Jean, Penny, Daryl, Bibi ve Belle. Alın arkadaşlar. Sizin olsun hesap. Bu arada hesabın şeyi Capcut. Arkadaşlar bakın yanlış duymadınız. Capcut yuvarlak yopmail.com. Ve arkadaşlar burada da video bitti. Kısa bir video oldu. 2 dakika falan. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.